Merhaba arkadaşlar, ben Battal Doğan. Bugün sizlerle TÜBİTAK 2209A ve 2209B projelerinin sonuç raporunun nasıl hazırlandığını birlikte değerlendireceğimiz bir toplantı organize ettik. Arkadaşlar, TÜBİTAK 2209A ve 2209B projelerinde süreç nasıl başladığını hepiniz biliyorsunuz. Öncelikle bir proje başvurusu yapmanız gerekiyor. Bu proje başvurusunu TÜBİTAK sistemine yükledikten sonra TÜBİTAK tarafından ön inceleme yapılıyor. Ardından yapılan değerlendirme sonunda kabul edilen projeler TÜBİTAK sayfasında ilan ediliyor. Bu ilan edilen projelerin aynı zamanda TÜBİTAK tarafından onaylanan bütçeleri proje yürütücü öğrencilerin banka hesaplarına yatırılıyor. Ve böylelikle siz proje faaliyetlerine başlıyorsunuz. Arkadaşlar, proje faaliyetlerine başlayan öğrencilerin en çok sorduğu şey ne yapmamız gerekiyor? İlk önce yapacağınız şey sizin proje formunda verdiğiniz iş paketlerine uygun olarak kimlerle hangi zamanda ne yapacağınıza karar vermeniz ve proje bütçesinin hangi sürelerde harcayacağına yönelik çalışmalara başlamanız gerekiyor. Projenizi iş paketlerine uygun şekilde tamamladıktan sonra projenizi sonlandırmanız gerekiyor. Projenizi sonlandırmanız için de sonuç raporu hazırlayıp TÜBİTAK sistemine yüklemenizi bekliyoruz. Arkadaşlar, projelerde genellikle bütçe talepleri yer alıyor. Bazı projelerde bütçe talep etmeyen arkadaşlar oluyor ancak genellikle 2209A ve 2209B projelerinde amaç projelerdeki finans sorununun çözülmesidir. Şimdi ekranda gördüğünüz projede sarf malzeme, makine tesisat alımı, hizmet alımı ve ulaşım olmak üzere proje teklifleri, bütçe teklifleri yapılmış olsun. Burada proje teklifi olarak termometre, kitap ve ulaşım olmak üzere bir bütçe TÜBİTAK'tan talep edilmiş. Burada arkadaşlarımızın yapacağı iş şu. İlk önce termometre almak, daha sonra kitapları almak, daha sonra projedeki ziyaretler ve sempozyumlardaki ulaşım ücretleri için ulaşım bütçesini harcamak olacak. Peki proje harcamalarında neye dikkat ediyoruz? Bir kere arkadaşlar, TÜBİTAK projelerinde yaptığınız bütün harcamalara fatura almanız gerekiyor. Bu faturaları alırken öğrenci ya da proje ortakları adına kesilmesi gerekir bu faturaların. Özellikle yürütücü öğrenciler üzerinde arkadaşlar bunların faturalandırılması önemli. Eğer akaryakıt alıyorsanız burada fiş beyanı kullanabilirsiniz. Ancak akaryakıt dışında fiş beyanı ne yapamazsınız? Kullanamazsınız. Arkadaşlar, TÜBİTAK 2209A ve B projelerinde özellikle harcamaları yaparken proje numarasına bakarak bu harcamaları yapmanızı önemsiyoruz. Bu size gönderilen proje kabul yazılarınızdaki numaraları alarak ne yapabilirsiniz? Faturalarınızda bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Demirbaş malzemesi almak durumunda kaldıysanız bu demirbaşları da üniversiteye kaydettirmeniz gerekiyor. Demirbaştan kastım şu: kitap aldıysanız üniversite kütüphanesine iade etmeniz gerekiyor. Ve bununla ilgili belgeyi sisteme yükleyeceksiniz. Eğer herhangi bir ölçü aleti aldıysanız ya da üniversitede kullanılabilecek bir tane cihaz satın aldıysanız bunların hepsini üniversite demirbaşına kaydettirmeniz gerekiyor ve bu kaydettirdiğiniz fişleri sisteme yükleyeceksiniz arkadaşlar. Belgelendirilemeyen destek tutarı, özellikle eğer faturalandıramadığınız ya da harcayamadığınız tutarlar varsa bunları TÜBİTAK hesaplarına ne yapmanız gerekiyor? İade etmeniz gerekiyor. Bu iade ettiğiniz arkadaşlar formları, ücretlerin dekontlarını da sisteme yüklemenizi bekliyoruz. Şimdi TÜBİTAK projelerinde iş paketleri dediğimizde ilk önce proje başvuru formunuzu açıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki iş paketini birincisiyle başlıyorsunuz. Bakın bir tane örnekle sizle başlayalım. Mesela bu iş projede iş paketi 1'de bir yakıt temin edilmesi durumu söz konusu. Burada çalışacak kişiler yürütücü ve danışman ve proje aralığı 1. 2. ay arasında yapılacak ve buradaki ölçüde pirolize edilmiş atık lastik yağının ve dizel yakıtın temini olarak proje başarısına %5 katkı olarak verilmiş. Şimdi siz bunu ilk önce bu projeye başlayan kişi olarak ne yapacaksınız? Bu yakıtları temin edeceksiniz. Bu yakıtların ücretini TÜBİTAK projenizde yazdıysanız proje bütçesinden, yok okuldaki kendi imkanlarınızı kullanacaksanız, herhangi bir ücret yazmadıysanız kendi imkanlarınızla bu yakıtı temin edeceksiniz. İkinci iş paketinde bu yakıtları kullanacak yapacağınız deney düzeneğinin hazırlanması var. Üçüncü iş paketinde bu deney düzeninde kullanacağınız yakıtların hazırlanması, daha sonra dördüncü iş paketinde yakıtların analiz edilmesi, beşinci iş paketinde motor deneyleri, altıncı iş paketinde ise analizlere yapmanız gerektiği şeklinde burada başvuru formu hazırlanmış. İşte sonuç raporunda arkadaşlar burada yazdığınız her bir iş kaleminin tamamlanma durumunu ifade etmeniz gerekiyor. Bakın, yakıt temin edilmesi gereken birinci iş paketinde tamamlanma durumu sonuç raporunda şöyle yazılmış. Yakıtların alımı için proje kapsamında herhangi bir ödeme yapılmamış, dizel ve pirolize yakıtlar üniversite tarafından sağlanmıştır. İkinciye baktığımızda deney düzeneğinin hazırlanması başlığı vardı. Burada da İstanbul'da faaliyet gösteren bir firmanın laboratuvarlarında bu deneylerin yapıldığını ifade etmişiz. Yani her bir iş paketinde yapılan işlerin tamamlama durumlarını sonuç raporunda belirtmeniz gerekiyor.
Tamamlayamadığınız iş paketlerinin de neden tamamlayamadığınızın gerekçelerini yazmanızı bekliyoruz. Proje formlarında siz başvuru yaparken riskleri belirttiniz. Dediniz ki benim projemin riskleri şunlar şunlardır dediniz. Eğer risk belirttiyseniz arkadaşlar tamamlama durumunda bu riskin gerçekleşip gerçekleşmediğini sonuç raporunda belirtmenizi bekliyoruz. Özellikle bakın burada size örnek olarak gösterdiğim yerde motor test düzeninin arıza meydana gelmesini bir risk olarak yazmışız. Risk durumu proje zamanında ne yapmamış arkadaşlar? Gerçekleşmemiş. Bunu ifade ediyoruz. Şimdi proje yönetimine geldiğinizde proje başvuru formunda kuruluşta kullanılan altyapı imkanları ne yapılmıştı? Sizden istenmişti. Eğer siz altyapı imkanlarını yazdıysanız bu altyapının kullanılıp kullanılmadığını proje yönetim basamağında sonuç raporunda ifade etmeniz gerekiyor. Mesela bu örnek projede üniversitede motor test düzeninin olduğundan bahsetmişiz. Bunu kullanacağız demişiz. Ama proje sırasında İstanbul'daki özel bir firmanın motor laboratuvarını kullanmışız. Bunu da proje raporunda ne yapıyoruz? Belirtiyoruz arkadaşlar. Bunlar da tek tek yazılması gerekir. Yaygın etki dediğimiz şey sizin proje formunda TÜBİTAK'a verdiğiniz sözlerden oluşuyor. Mesela siz bilimsel ve akademik, ekonomik, ticari, sosyal, araştırmacı yetiştirilmesi ve yeni projeler oluşturma kalemlerinde TÜBİTAK'a ne yaptınız? Başvuru yaparken bazı sözler verdiniz. İşte arkadaşlar sonuç raporlarında bu sözlerin tutulup tutulmadığını belirtmeniz gerekiyor. Mesela biz demişiz ki projemizde bir tane sempozyumda sunum yapacağız demişiz. Bunun yerine sonuçta demişiz ki proje kapsamında TR dizim makale yayınlamışız. Bir tane de uluslararası makalede yayın yapmışız. Yani sizler de TÜBİTAK'a verdiğiniz yaygın etki kapsamındaki sözlerin sonuçlarını sonuç raporunda belirtmeniz gerekiyor. Sözlerinizi tutacaksınız. Peki sonuç raporlarını nasıl sisteme giriyoruz? Arkadaşlar sonuç raporlarını önce hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra proje yürütücüsü ve danışman imzaladıktan sonra arkadaşlar TÜBİTAK sisteminde EBİDEP'te ne yapıyoruz? Bu sonuç raporlarını giriyoruz. TC kimlik numarasıyla proje yürütücüsü öğrenciler tarafından sisteme giriş yapılabiliyor. Proje ortakları ve danışman hoca herhangi bir şekilde burada giriş yapamaz arkadaşlar. Peki proje yürütücüsü sisteme girdi, proje raporlarını yükledi. Bunları postayla TÜBİTAK'a gönderecek mi? Hayır arkadaşlar, herhangi bir şeyi postayla TÜBİTAK'a göndermek, kargoyla TÜBİTAK'a göndermek olmayacak. Burada tamamı sistem üzerinde tamamlanacak. Arkadaşlar, sonuç raporları projeniz bittikten sonra maksimum 2 ay içerisinde sisteme yüklemeniz bekleniyor. Ama benden size tavsiye, projelerinizi bitirir bitirmez sonuç raporlarını da yükleyin, zamana bırakmayın. Şimdi sistem üzerinde ilk önce arkadaşlar TC kimlik numaranızı girdikten sonra karşınıza şu gördüğünüz ekran çıkacak. Bir de programları denen kısmı tıkladığınızda karşınıza şu gördüğünüz menü gelecek. Bu menüde desteklenen kişi bilgi belge girişi açık olan programlar kısmına dokunmanız gerekiyor. Daha sonra karşınıza gelen ekranda 2209A mı 2209B projesi mi yaptıysanız, hangisi için proje sonuç raporu yüklüyorsanız bilgi ve belge girişi kısmına giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonra karşınıza gelen ekranda bilgi, belge ya da açıklama girişlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bu işlemleri tamamladıktan sonra onaylayarak proje sonuç raporlarınızı girip projenizi tamamlamış olabilirsiniz. Burada hocalarınızın yapacağı herhangi bir imzalama ya da onaylama işlemi bulunmuyor. Hocalarınızın burada yapacağı tek şey sizin proje raporlarınıza imzalamak. Geri kalan bütün işleri proje yürütücüsü öğrenciler yapacak. Bakın, proje ortaklarının bu sisteme ulaşımı yok. Bütün erişim, bütün sistem üzerindeki çalışmaları proje yürütücüsü arkadaşlar yapacaklar. Arkadaşlar, bugünkü eğitimimize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçte bu raporların hazırlanmasıyla ilgili yeni videolar çekeceğiz. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Bizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.